Şekil birde verilen A B C ikizkenar üçgeni A H yüksekliği boyunca iki parçaya ayrılıp sol tarafındaki pembe boyalı üçgen şekil ikideki gibi A H C üçgeninin sol tarafına yapıştırıldığında A B uzunluğu dört santim olmaktadır. A H dik B C ve A B'nin uzunluğu A C'nin uzunluğu yirmi santim ise A A üssü uzunluğu kaç santimetredir? Evet, ikizkenar üçgende yükseklik tabanı iki eşit parçaya ayırıyordu. Aynı zamanda da açıortaydı. Şimdi eşit olduğunu gösterelim tabanın. İki eşit parçaya ayırıyoruz. Aynı zamanda da açıortaydı. Şunlar şöyle açıortay. Alfa dedim. Şurası dik gördüğünüz gibi. Şuraya da beta diyelim. Evet. Şimdi bu pembe boyalı üçgeni kesip buraya yapıştırdığımızda bakın A köşesindeki açı alfa, aynı şekilde buraya da yazıyorum alfa. Şurası yine doksan. O zaman B köşesi yine beta. Şimdi doksanın karşısında hipotenüsümüz yirmi idi. Aynı şekilde hipotenüsümüze yirmi yazıyorum. Şu B H ve H C uzunluğuna X dersem bakın. Yapıştıktan sonra B H şurası bakın. Burası da X. Gördüğünüz gibi A'dan H'a kadar olan uzunluk dört artı X oldu. Şuraya yazayım bakın. dört artı X. O zaman pembe boyalı üçgende beta'nın karşısı dört artı X. A üssü H uzunluğu da dört artı X olur. Burada şimdi X'imizin özel üçgenden on iki olduğunu görmemiz gerekiyor. Eğer göremiyorsak Pisagor'dan X'in on iki olduğunu hesaplarız. Bakın X on iki, on altı, yirmi üçgeni. O zaman A, A üssü uzunluğunu bulmak için şuraya bir daha çizeyim bakın üçgeni. A köşesi doksan H.
A üssü köşesi. A üssü H uzunluğu on altı. Gördüğünüz gibi A H uzunluğu da dört, on iki daha on altı olacağına göre o zaman A, A üssü uzunluğu on altı, on altı, on altı kök iki bulunur. Şekil birdeki A B C eşkenar üçgeni A D boyunca kesilip kesilen parça şekil ikideki gibi A B ve A C kenarları çakışacak biçimde yapıştırılıyor. D A C açısının ölçüsü on sekiz derece olduğuna göre şekil ikide oluşan D, D üssü B açısı kaç derecedir? Evet, A B C üçgenimiz eşkenar üçgen. Önce kenarlarının eşit olduğunu bir gösterelim. A B kenarı A C kenarına eşit. Açıları yazalım. altmışar derece, C köşesi altmış derece, A köşesi altmış derece. O zaman buraya kaç kalıyor? kırk iki derece. B köşesi de altmış derece. Şimdi A D C üçgenini kesiyoruz. A C kenarıyla A B kenarı çakışacak şekilde bakın şu şekilde çevirip yapıştırıyoruz. Yani şu A C ile şöyle kırmızıyla çizeyim hatta. A C kenarıyla şu A B kenarı aynı oldu bakın. altmış derecenin olduğu köşe C köşesi nereye geldi? Şuraya geldi bakın. altmış derece. A köşesi A D C üçgeninde on sekiz derece. Onu da yazıyorum. Şöyle yazayım. on sekiz derece. Şu A köşesindeki on sekizden geri kalan açı kırk iki. O zaman şurası kırk iki derece kaldı. Şimdi şunu kontrol edelim bakın. A D kenarı A D C üçgeninde altmış derecenin karşısı. Şu şekilde göstereyim. A D kenarı bakın şu şekilde gösteriyoruz. Aynı zamanda A D C üçgeninde altmış derecenin karşısı burada da A D üssü kenarına karşılık geldi. O zaman bunu da şu şekilde gösteriyoruz. Böylece altmış derece burada. E, A D üssü kenarıyla A D kenarı eşit olduğuna göre A D üssü D üçgeni şuraya yazıyorum. A D üssü D üçgeni eşkenar üçgendir. Yani şurası altmış derece, D köşesi de altmış derece.
A D üssü B üçgeninde iç açıları topladığımızda alfa o zaman kırk iki derece kalacaktır. Şekil birdeki bir kenarı sekiz santim olan bir kare E C hizasından kesilerek şekil ikideki gibi D C kenarı B C kenarının üzerine denk gelecek şekilde yapıştırılıyor. E, E üssü uzunluğu on kök iki santim olduğuna göre A, E üssü uzunluğu kaç santimetredir? Evet, D E C dik üçgeni E C hizasından kesilerek B C kenarıyla D C kenarı üst üste gelecek şekilde yapıştırılıyor. Şimdi açıları bir yazalım önce. D köşemiz doksan derece. Şu C köşesine alfa diyelim. O zaman doksana tamamlayınca şu kalan E C B açısına da doksan eksi alfa yazıyorum bakın. Üçgenimizi şimdi kesiyoruz. Yapıştırdık. Bakın yeşil boyalı üçgende C köşesi alfa derece. Yazıyorum alfa. Geri kalan E C B açısı, E C B açısı doksan eksi alfaydı. doksan eksi alfa. Böylece burada C köşesinin toplamda doksan derece olduğunu görüyoruz. Demek ki E C E üssü üçgeni, şuraya yazayım, E C E üssü üçgeni dik üçgendir. Şimdi şuraya dikkat çekeyim. E C kenarını, yeşil boyalı E C kenarını şöyle yeşil boyalı üçgende işaretliyorum. Burada da aynı şekilde işaretliyorum. E C kenarını işaretledim. Şimdi D E C dik üçgeninde doksan derecenin karşısı aynı şekilde şurada da E üssü C oluyor bakın. O zaman E üssü C kenarını da aynı şekilde işaretleyince dik üçgenimiz ikiz dik üçgen oldu. İkiz dik üçgenlerde hipotenüs biliyorsunuz dik kenarların kök iki katına eşitti. Şimdi soruda bize E, E üssü kenarını on kök iki vermişti. on kök iki. O zaman dik kenarlarımız on santim, C E üssü, E C kenarı da on santim olacak. Şimdi şuradaki C B E üssü üçgenini şöyle küçük bir şekilde şuraya bir daha çizeyim.
C köşesi, B köşesi, E üssü köşesi. Kenarlarımız C E üssü on santim. Bakın karenin bir kenarı en başta sekiz santim verilmişti. B C karenin kenarı olduğu için B C kenarı sekiz santim. O zaman B E üssü kenarı altı, sekiz, on üçgeninden altı olur. B E üssü yerine altı yazıyorum bakın. A B kenarı da karenin bir kenarı sekiz santim. Böylece A E üssü uzunluğu sekiz artı altıdan on dört santimetre bulunur.